Selam millet, bugün sizlerle The Kingdoms'ta en verimli karpuz farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu an arkamda gördüğünüz üzere burası 4 klimlik bir karpuz farmı. Ben de yeni yapmaya başladım. Bu farmı nasıl yapıldığını göstereceğim bu videoda. Ve neden karpuz farmı yapılır, en iyi verimli farm nedir, bununla alakalı konuşacağım bir yandan yapıp. Şu an burası yaklaşık 15-16 katlı bir farm. Ben buradan günde 7/24 AFK bıraksam 1M'e yakın belki para alırım. Yani 1M tam olmasa da yaklaşık minimum 500K alırım. Şimdi diyecekler olur.
Siktir lan.
Şu an ben de görüyorsunuz 134K var. Böyle günde 1M'e yakın para kazanıyorsan sende niye yok? Ben 10 nesesine koyarım büyük ihtimal buraya. Ben de aslında 1.5M vardı ama para gitti, bitti. Bittiği için şimdi bugün tam kat yapmaya başladım. Yani birkaç saat oldu zaten. 3-4 saattir uğraşıyorum. O da tam uğraşmıyorum. Uğraşım versem bayağı yükseltirim. Ve yükseltip zaten maksimum şu an 20 kat yapacağım. 20 kat yaptıktan sonra genişletmeye başlayacağım. O yüzden fazla uğraşmak istemiyorum. Ama büyük ihtimal ben yarın burayı bir 4 claim daha genişletip 8 yaparım. Şimdi bazıları arkadaşlar yeni başlayanlara kaktüs farmı vesaire öneriyor. Karpuzdan verimli şu an hiçbir şey yok. Ben de bugün marketten nerf gelmesine rağmen hepsini denedim tek tek. Burada tabi bazıları eski şeyinde yazıyor ama karpuz vesaire eski. Karpuzun şu an birim fiyatı bir karpuz biliyor yani 0.225 dinar ediyor. Tam 4 tane sattığında 0.9 dinar, neredeyse 1 dinara yakın para geliyor. O yüzden en verimlisi şu an karpuz. Karpuzu da en verimlisi, onun da en verimlisi ışık taşıyla. Torçla yapanlar da var ama torç biraz daha dağınık oluyor böyle işte. Torç burayı kapatamıyor. Buradan bir tane daha koyman gerekiyor. Simetrik olmuyor. O yüzden en verimlisi ışık taşı ya da deniz feneri. Şimdi ben bunun hemen yapılışını göstereyim size. Başlayayım yapmaya. İlk başta claim'iniz zaten bu normal. Farmınızı yapıyorsunuz. Toprak koyuyorsunuz. Şimdi bunun altında su var. Bunun için şuraya bir tane koydum toprak. Burayı etrafını kapattım. Burası boş kalacak. Su sisteminde şimdi her yere su koymuyorum. Belli bir aralıklar var. Şu aşağıdan göstereyim. Burası benim tankımın yani claim'imin ilk sınırı. Ve en köşeye geliyorum. Buradan 4 sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 5. yer. Su 4 blok gittiği için 4 blok gidiyor olması lazım. 5. yere geliyoruz. 5. yerden de 4 blok ileri doğru sayıyoruz. Şöyle 2, 3, 4. 4 saydık. 5.ye suyumuzu koyuyoruz.
İlk yaptığımızda buraya koyduktan sonra buradan 8 blok götürüyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.ya bir daha koyuyoruz. Bu sefer ne oluyor? Buradaki su, şunun altındaki su bu dörtlüye veriyor. Buradaki su da bu dörtlüye, bu dörtlüyü ısıtıyor. Ve çaprazları da daha iyi gittiği için daha rahat. Şimdi diyeceksiniz burada niye 8 blok ilerlemedik? Burası benim şurada bitiyor olması lazım claim'im. Burada bittiği için buradan tekrardan 4 sayıyoruz. Ve 4 saydık. 5. gene suyumuzu koyduk. Buradan gene 8 saydık. Bir daha su koyduk. Yani nasıl oluyor? 4 bir tane su koy, 8 gitti su koy, 4 gitti su koy, 8 gitti su koy. Öyle tekrarlıyor. Hemen abi şuradan ben size yapımını da göstereyim. Şöyle su kovalarımızı da alalım, çıkalım buraya. Buraya koyduk suyumuzu. Suyu koyduktan sonra zaten bakın bu dörtlüyü şuraya kadar ısıtıyor. Şöyle yapıyorum. Böyle yaptım. Bu ıslanacak. Buraya karpuzlarımı ekiyorum. Bakayım ben chest'imden varsa benim kemik tozum, kemik tozuyla bir büyüteyim. Direkt. Hemen abi geliyoruz buraya. Bak büyümeye de başlamış zaten direkt. Şu an sabah diye büyüyor. Akşam büyümesi için F3'e bastığınızda orada light diye bir şey var. Light 7'nin üstünde olması lazım. En az 7 olması lazım ki büyüsün. Şu an burada büyük ihtimal hava aydınlık olduğu için 7-8 filandır en az. Bunu suyun üstüne ışık taşı direkt bir suyu kapatacak şekilde böyle koyarsanız ekstradan herhangi bir ışık taşıdır vesaire torçtur koyması gerek kalmaz. Bunu sadece ışık taşı ve fenerle yaparsınız. Bunu yaptıktan sonra yani normalde mesela burayı torçla yaptığınızda 16 4 ile çarpı 60 aşağı 1.5 stack falan gidiyorsa burayı yapmak için torç ya da bir stack gidiyorsa 16 tane ışık taşı gidiyor sadece. Şöyle 4 claim için. Bu büyüyor otomatik. Büyüdüğünde zaten etrafa gelip kırıyor farmdan. Oradan da dinar olarak size geri geliyor. Ben bunun yapılışını ya yavaş yavaş yapacağım. Hızlandırırım büyük ihtimal zaten burada. Hızlandıracağım için siz de hızlıca izlemiş olursunuz. Zaten yapamayan olursa da açıklamada Discord var. Discord'umuza da gelip sorabilirler. Bu arada şöyle hemen yapmadan hızlanmadan önce söyleyeyim. Kanala abone olup videoya like yorum atanlardan 2 kişiye 15k dinar vereceğim. Yani 2 kişi birer claim alıp farm yapabilecek. Çekiliş için de Discord'a gelmeniz şart. Discord'da yapacağız çekilişi. O yüzden Discord'da gelmeyi unutmayın. Hemen farm.
Arkadaşlar şu an bendeki tohumlar bitti. Claim'e de bakmak istemiyorum çünkü korilerim gözüksün istemem. Sıkıntı çıkıyor sonra. Şimdi büyük ihtimalle siz orayı bayağı bir hızlandırılmış izlemişsinizdir. Burada ne yapıyoruz? Burada tohum oluyor. Hatta dur şuradan göstereyim. Direkt şuradan eğilip şuna, hatta eğilmeye de gerek yok. Şuna sağ tık yaptın mı köşeden ya da buraya da bir toprak bir şey koyup yanına koyabilirsiniz ışığınızı. Böylece bu ışık buradaki bütün her yeri aydınlatmış olacak. Yani bunun en rahatı bu sistem. Torçla yaparsınız çünkü gereksiz kirli oluyor. Yani kirlilik oluyor ortamda. Kirliliğe fazla önem veren bir değilseniz yapın, sorun değil ama biraz titizseniz böyle işte düzgün yerler olsun. İşte mesela <clears throat> ben çok titizim o konuda. O yüzden yapıyorum. Böyle düzgün bir yer yapmak istiyorum. Burayı böyle bir daha ayarlarım. Bir tane kaldı. Burayı böyle yaptıktan sonra burası bitiyor. Tamamdır. Hatta 15 tane galiba gitti. Yok, burada. 15 böyle 16 tane gördüğünüz üzere gitti tamı tamına. Buradakiler de büyüyor. Gece olduğunda zaten büyümeye başlıyorlar. Yani büyümeye de devam ediyorlar. Hiçbir eksiğimiz olmuyor. Yani bu sistemle çok iyi farm yapabilirsiniz. Şu an ben buradan 2 saat, 2-3 saatte 100K falan kasıyorum. Ama fazla AFK'da bırakmıyorum. Yavaş yavaş burayı büyütüp AFK'da bırakmaya başlayacağım. Ben tek başıma 18 dakikada yapmışım burayı, farmı. 4 claim'lik yere. Siz 2 kişi olduğunuzda belki 10 dakikada, 8 dakikada yaparsınız. Siz daha yavaş izleyeceksiniz. Böyle 10 dakika falan izlersiniz. Ya keserim ya da hızlandırırım. Farklı fikirleriniz varsa farmdır, işte kaktüs farmıdır, şeker kamışıdır, herhangi bir farm isterseniz yapmamı, göstermemi yorumlarda yazarsanız sevinirim ya da Discord'a gelip Discord'da da belirtebilirsiniz. Discord'da da ayrı çekilişler olacak. Hem YouTube kanalının çekilişlerini orada yapacağız. Hem de ayrı böyle günlük çekilişler, haftalık çekilişler vesaire yapmayı planlıyoruz. Bu videoluk bu kadardı. Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.